Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda Guinness Rekorlar kitabının 2016 baskısında yer alan birbirinden ilginç rekorları derledik. Gelmiş geçmiş en kalabalık kola Mentos deneyiyle başlıyoruz. Bu rekor için binlerce insan bir araya geldi. 4334 tane kola masalara dizildi. Sonra da tabii içlerine Mentos atıldı. Tüm şişeler aynı anda fışkırmaya başlayınca ortaya böyle çılgın bir manzara çıktı. Dünyanın en büyük takma dişi rekoruyla devam ediyoruz. Bu filin dişleri kaçak avcılar tarafından satılmak üzere kesilmiş. Bir veterinerle diş hekimi metalden dev takma dişler yapmışlar. Takma dişlerin ağırlığı 12 kilo, uzunluğuysa 50 santimetre. Protez dişler 4 saat süren bir operasyonla takılmış. İşte bu da yaşayan en büyük ayaklı insan. Venezuelalı adamın ayakları tam 40 santimetre uzunluğunda. Yani neredeyse küçük bir çocuk kadar. Ayakkabı numarası olaraksa 65'e karşılık geliyor. Sırada dünyanın en çok dişe sahip insanı unvanını taşıyan Hindistanlı var. Malum yetişkinlerde 32 diş oluyor. Bu adamınsa tam 37 dişi var. Bunlarsa dünyanın en uzun boylu evli çifti. Pekin'de yaşıyorlar. Adamın boyu 2 metre 36 santimetre. Karısının boyuysa 1 metre 90 santimetre. Toplamda 4 metre 26 santimetrelik boy uzunluğuyla rekorlar kitabına girmeyi başardılar. Dünyanın en başarılı kaleci köpeğiyle devam ediyoruz. Bu Purin adında Beagle cinsi bir köpek. Koruduğu kaleye 1 dakikada 14 şut çekildi. Purin hepsini sadece patilerini kullanarak başarılı bir şekilde kurtarmayı başardı. Sıra gelmiş geçmiş en büyük sosisli sandviç arabasında. Amerika'nın Missouri eyaletindeki araba 3 metre genişliğinde ve 3 metre yüksekliğinde. Bu fotoğraftaki karşılaştırma ne kadar büyük olduğunu daha da iyi gösteriyor. Buysa Japonya'da yetiştirilen dünyanın en büyük elması. 2 kilo ağırlığında olan elma normal bir elmadan 10 kat büyük. Bu gördükleriniz şimdiye kadar yapılmış en büyük kovboy çizmeleri. Kovboy diyarı Teksas'ta üretildiler. 10 metre yükseklikleriyle 4 katlı bir binaya eşitler. Bu da dünyanın en büyük tükenmez kalemi. 5,5 metre uzunluğunda 70 kilo ağırlığında. Rekorlar kitabına asıl girme nedeni ise gerçekten de yazabiliyor olması. Sıra video önerisinde. Nedir serimizde bu kez tembeller var. 15 maddede tembelleri yakından tanımak için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere, hoşçakalın.